Her gün aynı kavga, aynı gerginlik. Telefonlar, tabletler yüzünden evde adeta bir siper savaşı yaşanıyor ve artık yoruldunuz, değil mi? Emin olun bu savaşta yalnız değilsiniz. Ama güzel bir haberim var. Bugün o siperlerden çıkıyoruz. Evdeki bu teknoloji savaşlarına son verip kalıcı bir barış antlaşması nasıl imzalanır hep birlikte göreceğiz. Unutmayın, amacımız yasaklamak değil, akıllıca yönetmek. Hadi başlayalım. Şöyle bir gözünüzün önüne getirin o anı. Akşam yemeği sofradasınız ama çocuğunuzun gözü tabağında değil, elindeki ekranda. Veya hadi artık yeter deyip tableti elinden aldığınız an kopan o kıyamet. Bu sahneler sizin evde de sık sık tekrar eden bir film karesi gibi mi? Eğer cevabınız evetse doğru yerdesiniz. Ve bilin ki bu filmin sonunu değiştirmek sizin elinizde. Ah, o yemek masasındaki bitmek bilmeyen telefon gerginliği. Tablet elinden alınınca yer yerinden oynuyor sanki. Ve tabii ki o meşhur, bir türlü bitmeyen sadece beş dakika daha pazarlığı. Bütün bunlar sadece sizin başınıza gelmiyor, emin olun. Binlerce aile her gün bu senaryoları yaşıyor. Ama iyi haber şu ki bu kader değil. Bu senaryoyu değiştirebiliriz. İşte şimdi bütün bakış açımızı değiştirecek o altın kurala geliyoruz. Kuralımız çok basit ama bir o kadar da güçlü. Yasaklama, yönet. Çünkü yasaklar özellikle teknoloji gibi cazip bir konuda ateşe körükle gitmek gibi bir şey. Merakı daha da artırıyor. O yüzden bizim amacımız savaşı kazanmak değil, savaşı tamamen bitirip barışı sağlamak. Hatice Kübra Tongar'ın şu sözü aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Diyor ki, teknoloji bir neşter gibidir. Düşünsenize ne kadar doğru. Sorun neşterin kendisinde mi? Hayır. Onu kimin nasıl kullandığında. Bir doktorun elinde hayat kurtaran o alet bir katilin elinde can alıyor. İşte telefonlar ve tabletler de tam olarak böyle. Bizim elimizde neye dönüşeceği tamamen bizim yönlendirmemize bağlı. Peki uzmanlar ne diyor? Diyorlar ki bu konuda genelde iki hatalı yola sapılıyor. Bir yanda aman evimize sokmayalım, tamamen yasaklayalım diyenler var. Bu yaklaşım o şeyi daha da arzu edilir hale getiriyor, başka bir şey değil. Diğer yandaysa e ne yapalım çağın gereği deyip tamamen kontrolsüz bırakanlar var. Bu da çocuğu dijital dünyanın tehlikelerine karşı yapayalnız bırakmak demek. Anlayacağınız asıl marifet bu iki uçurumun arasında güvenli, dengeli bir yol inşa etmekte. Peki o güvenli yolu nasıl bulacağız? İşte burada ikinci kuralımız devreye giriyor. Liderlik bizde, yani ebeveynlerde başlıyor. Çocuğumuza bırak artık o telefonu derken bizim elimizden telefon düşmüyorsa işte orada en büyük çelişkiyi yaşıyoruz demektir. Hani derler ya, lafa değil icraata bakılır diye. İşte çocuklar için bu kural yüzde yüz geçerli. Onlar bizim ne söylediğimizden çok ne yaptığımıza bakarlar. Bizim teknolojiyle kurduğumuz ilişki aslında o evin aile kültürünü belirliyor. Eğer biz her fırsatta elimize telefonu alıp sosyal medyada kayboluyorsak, çocuğumuzdan farklı bir şey beklemek, ona hadi yer çekimine karşı uç demek gibi bir şey.
Şimdi şöyle bir dürüstçe kendimize soralım mı? Çocuğumuz bize bir şey anlatırken gözümüz bir yandan ekrandaki bildirimlere kayıyor mu? Ya da canımız sıkıldığında ilk yaptığımız şey bir oyun açmak mı oluyor? Unutmayalım, o küçük gözler bir kamera gibi sürekli bizi kaydediyor. Peki bizim telefon kullanımımız ona ne öğretiyor? Gerçek hayattan kaçmayı mı yoksa gerçek hayatla bağ kurmayı mı? İşte bu soru çok kritik. Tamam, kendimize bir çeki düzen vermeye karar verdik diyelim. Peki ya çocuklar, onlar için sağlıklı sınırlar ne olmalı? Şimdi gelelim en çok merak edilen en somut bilgilere. Hangi yaşta ne kadar ekran süresi olmalı? Bu tablo aslında oldukça net ama özellikle şu sıfır üç yaş arasındaki sıfır dakika kuralı hayati derecede önemli. Neden mi? Çünkü o dönem bir binanın temellerinin atıldığı dönem gibi. Beyin o kadar hızlı gelişiyor ki ve o minicik beynin ihtiyacı olan şey üç boyutlu dünya, sıcak bir insan yüzü, gerçek bir dokunuş. İki boyutlu, soğuk bir ekran değil. Diğer yaşlar için de sınırlar belli. Okul öncesi dönemde yarım saati geçmemek, ilkokulun başlarında en fazla bir saat, ortaokulda ise bir buçuk saat ideal. Kuralları koyduk, her şey harika. Ama o tableti çocuğun elinden alınca kopacak kıyamete ne yapacağız? İşte şimdi işin en zor ama en önemli kısmına, o fırtınalı anları hasarsız atlatma sanatına geliyoruz. Bu yöntemin adı yirmi bir gün kuralı. Çünkü beyin yeni bir alışkanlığa adapte olması için yaklaşık bu kadar süre gerekiyor. Birinci adım, kararlılık. Örneğin artık yemekte telefon yok dediniz ve o telefonu masadan kaldırdınız. Bitti. İkinci adım, öfkeye hazır olun. Evet, çocuğunuz bağıracak, ağlayacak, belki size çok kırıcı şeyler söyleyecek. Üçüncü ve en kritik adım, duygusunu anlayın ama sınırdan asla taviz vermeyin. Yani evet çok öfkelendin anlıyorum demek onun duygusunu onaylamaktır. Bu empati. Ama hemen ardından yine de kuralımız bu diyerek sınırı korumak da liderliktir. İkisi bir arada olmalı. Ve son adım, sabır. Bu sürece yirmi bir gün boyunca sadık kalırsanız göreceksiniz ki fırtına dinecek. Ve işte bu süreçte size en çok yardım edecek zihinsel kalkan. Bunu aklınızın bir köşesine lütfen kazıyın. Çocuğunuz size öfkeyle bağırdığında, seni sevmiyorum dediğinde bunu sakın kişisel algılamayın. O an size konuşan aslında çocuğunuz değil. O an konuşan şey elinden alınan bağımlılığın yoksunluğu. Bu ayrımı yapabildiğiniz an sakin kalmanız ve süreci yönetmeniz o kadar kolaylaşacak ki. Kuralları koyduk, kriz anlarını da yönettik. Harika. Peki bütün bu mücadelenin sonunda ne var? Asıl büyük ödül ne? Sadece ekran süresini azaltmak mı? Hayır, çok daha fazlası. Asıl amaç, o ekrandan boşalan zamanı çocuğunuzla aranızda çok daha güçlü bir bağ kurmak için kullanmak.
İşte bu, konuyu bambaşka bir yere taşıyor. Amaç, çocuğun başında bekleyen bir gardiyan olmak değil, onun dünyasına giren bir yol arkadaşı olmak. Sevdiği çizgi filmi kapat şunu demek yerine yanına oturup onunla izleyin, sonra da karakterler hakkında sohbet edin. Oynadığı oyuna ilgi gösterin, nasıl oynanıyor bana da öğret deyin. Yani teknolojiyi bir savaş alanından çıkarıp bir sohbet konusuna, bir paylaşım aracına dönüştürün. Ve en önemlisi, teknolojinin hiç olmadığı, sadece size özel anlar yaratın. Unutmayın, hedefimiz bir boşluk yaratmak değil, o boşluğu sevgiyle, ilgiyle, gerçek bir bağla doldurmak. Ve şimdi sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir anlığına hayal edin, evdeki o bitmek bilmeyen teknoloji savaşları bitmiş, barış masasına oturmuşsunuz, huzurlu bir ortam var. İşte o masada çocuğunuzla birlikte ne yapmak istersiniz? Vereceğiniz cevap bu yolculuğa çıkmak için ihtiyacınız olan en büyük motivasyon olacak.